Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sayın Yılmaz Tunç, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, H D P grup önerisinin aleyhinde söz aldım. Bu vesileyle genel kurulu saygılarımla selamlıyorum. Benden önce kürsüde konuşan Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü bilmeden konuşmam dedi. Ama şu anda infaz kanunu ile ilgili kanun teklifi henüz meclis başkanlığına verildi. Siz, ve siz daha okuma fırsatı bulmadınız. Okumadan, görmeden, teklifi görmeden, cezaevleriyle ilgili, ceza infazı ile ilgili ne getirdiğini bilmeden burada ahkam kesmek doğru değildir, hiç doğru değildir. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımız, Sosyal Hizmetler Bakanlığımız yardıma ihtiyacı olan, sokağa çıkamayıp çalışamayan vatandaşlarımıza yardım ediyor devlet bütçesinden. Sayın Cumhurbaşkanımız hayırseverlerin de katkısını alması sizin niye zorunuza gidiyor bu kadar? Türkiye Türkiye'ye yeter. Biz bize yeteriz. Ve ve hayırseverlerimizin bu, bu dayanışma sayesinde bu küresel tehlikeden el birliğiyle çıkacağız.
Arkadaşlar sakin lütfen.
Sayın Başkanım,
Sayın Yalım lütfen. Bak arkada boş yerlerimiz var Sayın Yalım.
H D P grup önerisi Covid salgını nedeniyle cezaevlerinde alınması gereken tedbirlerle ala- alakalı bir önerge. Tabii devletimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sağlık Bakanlığımızın ve Bilim Kurulu'nun önerileri doğrultusunda tüm kurum ve kurul-, kuruluşlarıyla her türlü tedbiri alıyor ve bizler de vatandaşlar olarak bu tedbirlere uymanın gayreti içerisindeyiz. Hep birlikte bu küresel tehdidin üstesinden gelecek de güçteyiz. O nedenle hiçbir şekilde moralimizi bozmamamız gerekiyor. Tabii bu alınan tedbirler kapsamına cezaevleri de dahil. Bu konuda Adalet Bakanlığımız çok hassas davranıyor. Özellikle şu ana kadar cezaevlerinde Covid on dokuz pozitif çıkan bir vakaya rastlanmadı. İnşallah bundan sonra da rastlanmaz. Cezaevine ilk kez ilk kez gelen hükümlü ve tutuklular Covid on dokuz belirtileri olup olmadığı noktasında öncelikle rapor alınıyor ve sağlıklı olduğu tespit edildikten sonra da yine cezaevinin diğer mahkum ve tutukluların yanına değil de ayrı bir odada, ayrı bir yerde on dört gün orada bekletildikten sonra asıl yerine alınıyor. Ve cezaevlerine gelen tüm personel, avukat, e, hekim vesaire hepsi büyük cezaevlerinde termal kameralarla, diğer yerlerle de ateş ölçerlerle kontrol edilerek içeriye alınıyor. Ve cezaevlerinde açık kapalı tüm görüşler iki hafta süreyle ertelenmişti. Bu süre iki hafta daha uzatıldı. Açık cezaevlerindeki ön izinler, e, özel izinler ertelendi. Cezaevlerindeki tüm ortak faaliyetlere, eğitim vesaire son verildi. Tutuklu ve hükümlerle acil hallerde
Tamamlayın sözlerinizi.
Tutuklu ve hükümlülere acil hallerde görüşme durumunda maske ve eldiven takılarak cam arkasından telefonla e, kapalı bir görüşme mümkün olabiliyor. Cezaevlerinin temizlik ve dezenfekte işlemleri konusunda da elbette ki hassasiyet gösteriliyor. İnfaz koruma memurları tutuklu ve hükümlü ile hiçbir şekilde temas kurmadan ve sosyal mesafeyi koruyarak çalışmalarını sürdürüyorlar. Cezaevi personeli dışında iken gerekirse uygun yerlerde barındırılıyorlar. Hastalananlarla ilgili olarak aile hekimleri gerekli tedbirleri alarak kurumlara gelmeye devam ediyorlar. Sevk ihtiyacı varsa uzman doktor cezaevine geliyor. Tutuklu hükümlü hastaneye gönderilmiyor. Tüm hükümlü ve tutukluların kişisel temizlik ihtiyaçları maddeleri kurum tarafından karşılanıyor. Cezaevinden başka cezaevine sevkler de iki hafta süreyle ertelenmişti. Ee, bu iki hafta daha uzatıldı. Her alanda olduğu gibi devletin koruması altında olan tutuklu ve hükümlülerin sağlığı açısından da alınması gereken tüm tedbirler alınıyor. Ayrıca bu idari tedbirlerin yanı sıra da biraz önce ceza,
Tamamlayın sözlerinizi.
Ceza İnfaz Kanunu'ndaki yapılan düzenlemelerle ceza adaletini sağlayan, suçlunun ıslahını amaçlayan, cezasızlık algısını da sona erdiren ve cezaevlerimizde Covid salgını e, tehlikesi nedeniyle açık cezaevlerinden izin müessesesini getiren düzenlemeyi ve daha birçok alanda düzenleme yapan bu kanunu da, kanun teklifini de Meclis Başkanlığı'na sunmuş bulunuyoruz. Ben teklifin de hayırlı olmasını diliyorum. E, grup önerisinin aleyhinde olduğumu belirtmek istiyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.